Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Azerbaycan'da iki yüze gireceğiz arkadaşlar. Ee, yeni gelen karakterle. Yeni gelen karakterin ismi neydi lan? Unuttum bu arada harbiden. Bir saniye bakayım abi. Şöyle arkadaşlar, Shade ile ilk yüze girmeye çalışıyoruz. Şu an yüz otuz beşteyiz. Ee, yüze girmemiz için arkadaşlar toplamda yüzüncüye bakıyoruz. Bir elli kupa falan lazım bize ama onlar da kasıyor tabii ki de. Yani bir iki yüz kupa falan olabilir bu bu arada. O yüzden şimdiden hızlıca kasmaya başlayalım. Evet, ilk maça başladık. Bu arada bot attı. Niye böyle attı bilmiyorum. Her neyse bunları bir hızlısından alalım. Bot da olmayabilirler bu arada. Rank kasmayan adamlar da olabilir. Bilmiyorum. Fikrim yok yani. Ama bot gibi duruyorlar şu anlık. Ee, şuradan bir pikleyeyim ben. Şunu öldürürsem iyi olur. Buradan da... Aa, atamadık lan. Çok kötü oldu. Neyse bizimkiler halleder. Bu arada yanında S V D F ile S V D Skyline var. Onlarla beraber kasıyorum. Şu an ee, şöyle attım. Bir ulti geldi de ilerleyebileceğim mi? Dedim, ilerledik. Şöyle bunu öldürdük. Ee, şunu sakin reis, sakin harbiden. Yani sakin. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu ne demek bilmiyorum. Ay, heyecanlandım biraz. <laughs> Canım bir ya. Tamam, canımı doldurdum. Çalıya geçeyim. Tamam, şu an iyi yerim. İnşallah bilmiyordur. Bilmiyorlar gibi. Aa, şuradan çıkar, ben bunları yok ederim. Tamam, Leon'u Leon ölmedi de stun ulti ile gol. Nice. Güzel gol. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Maç böyleydi. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir kastım. Şeyde son üç kupa kaldı bu arada. Şöyle yerelde Azerbaycan dört yüz üçe girdim bu arada. Karakterlere de arkadaşlar elli birdeyiz şu an, kırk yediye kadar girdim. İlk ona girmek için arkadaşlar en az bir bin on kupa falan yapmamız gerekiyor. O zaman vakit kaybetmeden hemen kupa kasmaya devam edelim. Bu arada titreşimler tekrardan açık, onun için özür diliyorum. Fakat ben böyle daha rahat ettiğim için böyle oynuyorum. Kusura bakmayın. Bu arada Türkçeyi de öğrenmeye çalışacağım en yakın zamanda. Türkçem yok benim abi, bazen konuşamıyorum ya harbi. Ee, bu arada bu karakterin ismini unuttum yine ya. Arkadaşlar bu karakteri nasıl oynuyorum diye sorarsanız işte göstereceğim. Bak mesela kafama geliyor ya, ben bunu öldürüyorum. Böyle. Salak bu çünkü. Yani gerizekalıları öldürüyorum arkadaşlar. Ee, mal, mal, mal mısın? Ya ben bunu öldüreceğim bir dakika arkadaşlar.
Salak ya. <laughs> E, Edgar var burada, bilmiyorum. Biraz korkuyorum kendisinden. Ama ulti kasmaya gitmem lazım. Çünkü tamam, ultimizi dol... Hayır gitme Edgar. Heh, tamam. Ultimizi doldurduğun için teşekkür ederim. Tamam, ilk beşteyiz arkadaşlar bu arada. Burada da bir şey var. Mortis var. Ben niye karakterlerin ismini unutuyorum ya? <laughs> Neyse. Ee, Mortis kovaladıkça kaçan ateş böceği.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Kovaladıkça. Oğlum ben nereye gidiyorum ya? Bunun peşinden gidiyorum da. Allah sıkacağız. Adam öldü zaten. Neyse gitmeyelim oradan. Bence buralarda bir yerde kalalım. Bak burası iyi gibi. Tam burada kalalım. Şuradan gideriz. Ultiyi kullanmayalım bence. Buradan gideriz. İlk üç kaldı. Çok güzel. iki bence şimdi olur iki. Olmadı mı? Abi görmediniz mi birbirinizi? Hani bir V S falan. Ha, gireceğim bu arada arkadaşlar ortaya. Çünkü girmezsem gazdan ölürüm. Şurayı da kontrol edeceğim bir yandan. Bu tarafa bakacağım. Adam geldi gibi duvar arkasından giderim. Yani kaçabildiğim kadar kaçarım. Alttan kaçmam daha iyi olur da. Bilmiyorum, deneriz. Duruma göre değişir o. İnşallah adam gelmez. Çünkü çok korkuyorum. Biri gelir diye. Ananı... Oy! Ee, ikinci olarak bitirdik. Birinci olamadık çünkü iki mermiyi kaçırdık. Neyse iki kupadan bir şey olmaz. Bu arada elli rank oldu. dokuz yüz doksan kupa oldu. Bunu dokuz yüz doksan dokuzda bırakabilir miyiz lan? Dördüncü olmam lazım. Dördüncü olursam dört kupa verirse eğer dokuz yüz doksan dokuzda bırakır, son bir elime girip bin kupanın altında maçlarda geçeceği için belki sıralamaya girebiliriz. Let's go. Tekrardan yeni bir maça başladık. dokuz yüz doksan kupa maçındayız. Yani dördüncü olmak bir salaklık da yapabilirim. Veya bir zekilik de olabilir. Bilmiyorum, beynimi kullanabilirim. Bilmiyorum artık nasıl olacak maç. Burada ne var? Lili varmış. Birbirimize ulti kasalım mı? Ne dersin? Şöyle hafif vursam iyi olur da. Vurutturmuyor adam. Tamam gel gel. Tekrardan bir soruş var. En kötü üstüne atlar keserim soruşları. Ama ulti kastı adam. Bu arada öldürme ihtimalim var. Çok kötü yerde kaldım ya. Maç gidebilir arkadaşlar. Abi sıkıştık ya. Onu diğer tarafa iteceğim.
Hoş lan. Hoş. Ananı avradını ya canım bir. Şuraya kaçacağım. Aa cana bak. Abi öldük ya. Net. Net. Hadi lan. Hadi lan. Hayır. Yine kaçtı. Tamam bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Bu sefer öldü. Kodumun köpeği. Böyle öldürsün işte. Adam olacaksın şerefsiz. Ananı ne oluyor? Bu arada acayip korktum. <laughs> Neyse ölmedi gayet. Ee, ya şansımız. Ee, bu arada dördüncü olsak da bir K alıyor. O yüzden maalesef oynayacağız. Ee, tekrardan yeni bir maça başladık. Bu arada o iki search benim videomu izliyorsa büyük ihtimalle izlemiyordur. Abone sayım o kadar yüksek değil zaten. Kanka eğer izliyorsanız siz ikiniz geri zekalısınız bu arada, bunu söylemek istiyorum size. Ee, mallık yaptınız, ikiniz de öldünüz. Çünkü yaptığınız geri zekalılık. Geri zekalılığın hakkını da verdiniz, helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum size. Ne oldu? Buradaki şey mi öldü? Yok, başkası öldü büyük ihtimalle. Leon'la bir arkadaş olmaya çalışacağım. Galiba olduk. Bilmiyorum, emin değilim. Ulti kastı Edgar. Bu tarafa gidersen biri falan atlarsa diye korkuyorum. O yüzden bu taraflarda kalacağım ben. Bir yandan bundan ulti kasıp ben bunu saldırmayı düşünmüyorum şu an. Zaten. Tamam ultimi kastım. Aa aşağıda bir var. Kanka bu tarafı bana salsan olur mu? Tamam teşekkür ederim. Ama gelme. Gelme. Ya gelirse en kötü öldürürüm diye düşünüyorum da ultisini attıysa şu an bayağı bir sıkıntıdayız. Umarım ultisini attıysa da üstüme gelmez inşallah. İnşallah ya. Tamam o salak öldü. Aksesuarı açtım ne olur ne olmaz diye. Bir kişi ölürse beşe giriyoruz, win streak gitmiyor. Valla nasıl olacak bilmiyorum ama deneyeceğiz bir şeyler. Canı bir. Ölmedi. Öldü. Leon bana vurdu. Pek güvenmiyorum şu an ona. Abi dört mü olduk ya? Birader bu nasıl maç amına koyayım?
Oha çok güzel lan. Kodumun köpekleri, kudurun yavşaklar. Çok güzel arkadaşlar. bin altı kupa oldu bu arada. Şimdi ama çok sıkıntı maçlar geçecek. bin kupanın üstünde oynayacağız. Şöyle Azerbaycan sıralamasına bakıyoruz hemen arkadaşlar. dört ikiye girmişiz Azerbaycan'da toplamda on altıyız. Bir maç kazanırsak eğer yani bin on iki yapmak gerekiyor. Birinci olursak on kupa falan gelir. Tamam. Hadi bakalım. Ya aslında bir yandan da benim hatam çünkü oradan kaçmam gerekiyordu ama kaçamadım. Şöyle tekrardan bir sıralamaya bakmak istiyorum. bin yedi yaptık, bir kupa aldık. on ikiyiz bu arada. Aga inşallah buradan düşmeyiz. Bir S S almak istiyorum. Valla son iki kupa kaldı. Hadi bakalım. Abi tekrardan yeni bir maça başladık. Sağa doğru gideceğim. Ee, üç tane üç, <laughs> üç tane yük var arkadaşlar. Şunları hızlısından alacağım. İnşallah alırım. Biri gelmez inşallah. Lan duramadım, tam güzel. Bir Lili gelirse bu arada zor oluruz. Tam gelmedi kimse. Bu arada Lili aksesuar atıp gelebilir bilmiyorum. O yüzden şöyle bekliyorum. Alan kontrol ediyoruz. Yani kim olursa olsun artık gelmişti zaten. Orada biri var mı? Hemen burayı kontrol ediyoruz. Biri yok. Aa, ileride var ama. Bu varmış, güzel. İnşallah öldürmez. İnşallah. Ha, gelip seni öldürürüm. Kanki kaşınma, öldürürüm harbiden. Çok güzel. Ee, şey var. Burada da büyük ihtimalle üstünde de şey var. Yanında baz var. Ultisi nerede acaba? Pikleyelim mi? Ne deriz? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Tamam aldık. Ee, üç. Üçüncüyüz. <clears throat> Birinci olmaya çalışacağım. Birinci olursam belki ilk ona girerim. Aksör açacağım. Şöyle hafiften giriyorum. Burada kalacağım biraz. Ben Ulti, ulti gitti mi? Çok kötü oldu. E, üçüncü olduk. bin on bir oldu bu arada. Girdik mi acaba? Bakıyorum. Azerbaycan dört yüz iki. Hadi lan girmişizdir inşallah. İlk dokuz. Ya yapıyoruz bu sporu hocam. Yapıyoruz hocam bu sporu. Çok güzel arkadaşlar. Bir asistini aldık bunun da. Yani Azerbaycan'da da ilk ona girdik hocam. Çok güzel bir videoda geçti. Hani sabahtan beri kasıyorum. Tam tamına arkadaşlar on ikiden şu ana kadar kasıyorum. Yani arkadaşlar bir yedi saattir falan bunu yedi saatte altı saatte falan beş K ay bir beş K ne lan? bir K yaptık. beş saatte falan bin kupa kastık. Gayet güzel kupa kastık bu arada. yetmiş iki bin altı yüz kupa olduk bu arada. Son dokuz kupa kalmış. Her neyse. yetmiş iki bin altı yüz diyebiliriz. Arkadaşlar çok güzel video geçti. Çok güzel video oldu. Bence bir like'ınızı atarsanız, bir de abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.